Yeni bölümümüzden merhaba. Pazar alanına girdim, pazar çarındaki biriken parayı almak için. Şöyle süs taşlarıyla karşılaştım. Bunları topladım. Ya, toplu açım yapmış herhalde biri. Şu yaptığımız enerji parçalarını falan şimdi pazar çarına aktaracağım. Pazar çarında da ne var ne yok. Böyle satılmış gitmiş. Yani pazar satıldıkça yeniden kurdum. Sadece biraz kutsama kaldı elimde ama çok az sayıda. Abonos küpü artı sekiz duruyor. Onun dışında madenler, B K'lar, bu rüzgarlı on beş rüzgarlı kaplan plaka falan hepsi gitti. Şu anda pazar çarımızda altı yüz üç M para, para var. Yani güzel bir satış yapmış olduk. Bunu bir aktaralım. Şu satılacak eşyaları da verelim. Şöyle on won dönüştürelim. on altı won iki yüz doksan üç M'imiz oldu. Savaş yaban domuzları bakıyordum. Şu on üç günlük dört won var. Bu bence çok uygun. Yani şeye göre, piyasasına göre. Ben bunu satın alacağım. Aynı zamanda şöyle de bir şey yapacağız. Şurada beş wonluklar da var. Bunlar da uygun. on yedi gün beş wonluk. Yine yansıtmalı. Hatta iki tane vardı bundan. Ben won'u çevirene kadar gitti mi? Yok, şurada. on yedi günlük. Bunu da alacağım. Ama bu fake'miş. Yani şu güzel oldu. Uyku mahmuru yaptığım hataya bak ya. on üç gün zannederek on üç saatlik almışım. O şey beni yanılttı. O beş wonluklar beni yanılttı. Yani bu şu anda bir won falan edecek bir şey, bunun piyasası bir won. üç won bize girdi. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Bu benim saçmalamam oldu. Sağlık olsun. Şu abonos küpeyi basacağım artı dokuza. Artı sekizde satılmıyor. Yandı. Günlük kor tamamlanmış abonos küpeyi yaktığımızda. Bunu da alalım. Biyoloğu da vereyim. Kabul edecek mi bakalım. Yani on üç tane kaldı. Güzel. B K'ları okuyalım. Öfke oldu. Hava olmadı. Lisan olmadı. Binicilik oldu. Hava geçmemeye başladı bayağıdır. Şamanın B K'ları da okuyalım. Lisan oldu. Sunzi oldu. Kutsama olmadı. Ejderha yardımı M beşe bir B K kaldı. üç won'a bir tane de şey alacağım. Ee, Kral Kaplanı mani yansıtılmış. Bari bir şeye benzesin. Tam olsun. Şunun gününe iyi bakayım da. on gün on bir saat yedi dakika. Bunu da alalım. En azından hani o şey tamamlanmış olur. Metin keserken şuna binerim. Ararken bununla ararım. Şöyle alalım. Hayırlı olsun. Vallahi canım sıkıldı ya.
Vallahi takıyorum kafama ya, sinirim bozuluyor ya.
Zaten yirmi günlük şu yansıtmalı domuzlar sekiz won'du yani. Biz yedi won harcadık. Halimize bak. Şu kutsamaları alacağım. Tanesi bir üç yüze denk geliyor.
Zaten kutsama kuracağım. Bunları da ayırır kurarım. Kurdum pazarı. Süs taşları dört buçuk M ediyormuş. İyi para yani, bunu yerden topladım sonuçta, güzel. Şöyle enerji parçalarını yedi buçuktan, kutsamaları da tanesi bir sekiz yüze gelecek şekilde. Yani illaki gidiyor bunlar bir sekiz yüzden öyle veya böyle. Şu tapınağın ruh taşları da kurdum. Şimdiye kadar sanırım beş tane falan sattım. Ya beş ya altı tane. on M'den sattım üç dört tane. iki tane falan da on dört M'den sattım. Yani bu da yavaş da olsa gidiyor. Bu şekilde pazar. Ama sağlam fark ediyor ya. Hızı iyi oldu. <laughs> Yani güle güle kullanalım. Şimdi biraz korku maskesi düşüreceğim. E T P de tamamlanacak. Ş-, bir süre burada dururum. Şey düşüyor burada. Kurbağa dili burada daha fazla düşüyor. Şu küçüklerden düşüyor kurbağa dili. Burada daha fazla oluyor. Belki sona da giderim bir ara. Bakarım yani duruma göre. Biraz burada vakit geçirelim bakalım. Münzevi etkinliği başlamış. Bu kask biriktirme işine bir ara vereyim ben. Yine de güzel biriktirdiğimi düşünüyorum. İki tane de enerji parçası oldu. Şimdi gidelim. Şunları bir boşaltayım. Münzevi düşürmeye çalışalım. Çünkü çok iş yapıyor münzevi hava kılıcında. Münzevisiz neredeyse geçmiyor bile. İlk metni buldum. Şöyle yeni domuzumuzla keselim bakalım. yüzde yirmi canavarlara karşı güç verecek bize. Yani güzel etki eder yine. bin üç yüz bin beş yüz civarı. Kritikle iki altı yüz iki yedi yüz. Yani güzel hasarımız etkilendi. Artık <laughs> dört won'a aldığımız on üç saatlik domuzla metinleri kıracağız. İlk metnin sonuna geldik. Normalde hava kılıcı biterdi. Tam böyle hava kılıcı söner. Birkaç saniye sonra metin kırılırdı. Şimdi daha hızlı oldu bu süreç. Yaşam taşı artı dört düştü. Onun dışında şey yok. Münzevi yok. Tabii metin arama hızında da bayağı bir fark ediyor. Bakalım. Güzel oldu yani aslında da. İkinci metin de bitiyor. Şu metin kesme keyfi bir artmaya başladı yani bununla birlikte. Bakalım birlikte hemen. Şunu alayım. Taş, B K, iksir. Bir metin daha. Üçüncü metin gerçi, bir metin daha diyorum da. Bunda da yok. Dördüncü metin. Şaman oyundan attı. Getiremedim.
Bunda var mı? Yok. B K'ya bakalım yine de. Kılıç darbesi. Beşinci metin. B K güçlü beden güzel yine. Altıncı metin. Ama bu hızla sanki düşüreceğiz gibi. Bayağı fark etti bu domuz. Bir de o arama hızı çok etkili gerçekten. Var mı? Yok. Yedinci metin. Var mı? Yok. Sekizinci metin. Vakti geldi bence. Ama yok. Dokuzuncu metin. Şamanın yüzde de doksan sekiz. Ve düşmüş. Güzel. Dokuzuncu metinde düşürdük. Şaman kaç olmuş? doksan sekiz seksen. İki metin ya da bir metin sonra seviye atlayacak. Onuncu metin. Var mı bir şey? Yok gibi. On birinci metnimiz. Şamanımız kırk yedi oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Bir de münzevi düşse ama yok.
A few moments later.
yirmi yedinci metin. Dede yok. Yeter sanki ya, bu oyun vermeyecek bana ikinci münzeviyi. Bir tanesini verdiğine şükredelim. Şöyle cennetin gözyaşı kazarak bu şeyi kapatayım, yani metin kesmeyi bırakayım artık. Çünkü yoruldum da biraz. Yani ikinciyi verse iyiydi de vermedi <laughs> artık, sağlık olsun yani şey. Önceki etkinlikte de sadece bir tane düşürebilmiştim. Bunda da sadece bir tane düştü. Sağlık olsun, yine işe yarıyor. Para eden B K'larımız da şöyle. iki büyülü zırh, bir güçlü beden, üç büyülü zırh, bir hava, iki de suikast. Başka bir şey yok. Bir tane artı dört yaşam, bir tane de artı üç hız var. Yani o kadar. Şöyle madenim de şamandakiyle birlikte iki yüzü geçti. Bunu da dönüştürürüz hazır üzerimizde taş varken. Bir pazarçanın yanına uğrarız. üç tane deneyebileceğim. Çok para ediyordu en son cennetler. Üçü de geçerse iyi yani bizim için. Ama ikinci yandı. Bir de şu var. İyi. üçte iki de güzeldir ya. Şu anda yani bunlar on beş M falan desek otuz M rahat getiriyor. Güzel para yani. Pazarımızda süs taşları tamamen gitmiş. Kutsamalar da azalmış. Tekli koyduklarım gitmiş. Herhalde bir de beşlilerden gitmiş. Yani güzel yine. Bu parayı aktarayım. Şunları vereyim.
doksan altı emlik satış olmuş. Gayet güzel benim için. Kurdum pazarı. Şu anda cennetler inanılmaz para ediyor. Yani yirmi üç M iki yüz yirmi K'ya attım ve en ucuz şu an benimki. Aslında ne yapıp ne edip böyle oturup cennet kazmak lazım da. Biraz sıkıcı olduğu için ben çok yapamam onu. Şöyle enerji parçalarını altı M'e bayağı bir atmışlar ama demek ki fake'miş. yedi buçuktan bizimki gittiğine göre. Az daha o, o fiyata kuracaktım. Sonra neyse dedim. O, o şekilde kutsamalar bekleyince gider illaki ve B K'lar var. Kısır bir pazar oldu bu sefer. Bu bölümün de sonu olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.